UEFA Şampiyonlar Ligi'nde artık finale sadece bir adım kaldı. Bakalım bu yarı finali kazanan taraf kim olacak? Dünyanın en önemli futbol şehirlerinden biri olan Madrid'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Estadio Santiago Bernabeu'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı finalinin birinci maçı müthiş bir coşkuyla başlıyor. Takımların finalin kapısına kadar geldiği bu turda en iyi oyunlarını sergilemesi gerekiyor. Real Madrid Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde geriye sadece 4 takım kaldı. Bugün yarı final turunun ilk maçını izleyeceğiz. Çok çekişmeli ve aynı zamanda stresli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Sakin kalan taraf bir adım önde olacak.
İşte Real Madrid'in ilk 11'i. Kalede Thibaut Courtois, Arda Güler ve Vinicius Junior kanatlarda. Hücumdaysa Kylian Mbappe var.
Real Madrid. Con el 1, Thibaut Courtois. Con el 12, Alexander Arnold. Con el 3, Militao. Con el 8, Valverde. Con el 14, Tchouaméni. Con el 15, Arda Güler. Con el 7, Vinicius. Con el 5, Bellingham. Y con el 10, Mbappé. Que ondeen las banderas Santiago Bernabéu.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
Que el partido
Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Mario Lemina. İsmail Jakobs. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Rakibe gol izni vermiyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Courtois topu yumrukladı. Barış Alper Yılmaz. Ortasını yakın direğe doğru gönderdi. Güzel bir denemeydi fakat kaleci topu yumruklamayı başardı. Davinson Sanchez. Torreira bu orta için hazırlandı. Rakibin baskısına rağmen kafayı vurdu ama top farklı şekilde dışarı gitti.
Rakiplerinden önce davrandı ama hedefi bulamadı.
Şimdi Mbappe takımını hücuma çıkarıyor. Öne geçme şansı. Müthiş bir savunma izledik.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Şimdi topu saklamaya çalışıyor. Vinicius Junior bu müdahaleyle rakibin tehlikeli pozisyonunu sonlandırıyor.
Evet, tribünlerin tepkisi maçın hakemine. Penaltı bekledikleri pozisyon, tehlike büyüyor.
Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Kaleciden kritik ve zor bir kurtarış. Alexander Arnold ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Osimhen. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Torreira topun hedefinde. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Topa müdahalesi başarılı. Barış Alper Yılmaz.
Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ve şimdi bir kontratak şansı. Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Mbappe şutunu çekiyor. Top dışarıda. Kale vuruşu kullanılacak. Osimhen bu pasla tehlike yaratabilir. Topu dışarı göndererek tehlikenin büyümesini önlüyor. Korner.
Dışarı göndererek doğrusunu yaptı. Fakat kornerde dikkatli olmaları lazım.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Sane topu kaybediyor. Barış Alper Yılmaz. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç. Etkili bir pas olabilir. Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi. Bellingham'ın pas verebileceği bazı arkadaşları bulunuyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Osimhen. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve bir şut. Ve bu fırsat az farkla kaçıyor.
Rakip kaleye kadar çok hızlı geldiler. Bir de çerçeveyi bulsalardı şu anda gol sevinçlerini izliyor olabilirdik.
Tchouaméni. Arda Güler. Jude Bellingham. Vinicius Junior. Mbappe gol pozisyonunda. Ve top ağlara gidiyor. Yarı finalin ilk golünü atarak büyük avantaj elde ediyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Hemen ardından Mbappe topla buluşuyor ve kaleye orta mesafeden tüm gücüyle şut çekerek topu ağlara gönderiyor. Nefis bir gol. Teknik direktör öne geçtikleri bu golü doyasıya kutluyor ve oyuncularının çabasını takdir ediyor.
1-0 öne geçtiler.
Con el 10, Mbappé.
Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Tchouaméni. Tchouaméni. Vinicius Junior. Mbappe. Vinicius Junior. Jude Bellingham. Çok iyi bir zamanlama. Mbappe yakın mesafede. Plaseyi vurdu ama top az farkla yandan dışarıda. İyi bir denemeydi. Belki bir dahaki sefere daha şanslı olacaktır. Galatasaray topu kaptırdı. Arda Güler. Alexander Arnold. Valverde. Arda Güler. Vinicius Junior. Vinicius Junior takım arkadaşını aradan gönderdi. Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Baskıya rağmen ısrarla kafayı vurdu ama kaleyi bulamadı.
Pek seçeneği de yoktu. Zor pozisyonda şansını denedi ama olmadı.
Barış Alper Yılmaz. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça 2 dakika ekleniyor. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Ve hakemin bu düdüğü Santiago Bernabeu'da ilk yarıyı bitiriyor. Mbappe ilk yarının en iyi isimlerinden biri oldu. Pozitif futbol oynayarak takım arkadaşlarına örnek oldu.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve ikinci 45 dakikanın başlama vuruşu yapıldı. Real Madrid soyunma odasına yüksek moralle gitmişti ve bir gol farklı önde. Jude Bellingham kritik bir pas gönderiyor. Orta için uygun bir fırsat. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve topu kalecinin tam üzerine gönderiyor. Boşta takım arkadaşı vardı ama kendisi vurmayı tercih etti.
Üstelik kendi açısı hiç de müsait değildi. Şu topu arkadaşına gönderse büyük ihtimalle golü atmışlardı.
Eder Militao. Vinicius Junior. Tchouaméni. İyi bir pas. Kaleye vurdu. Sert şutla kaleyi şöyle bir yokladı ama isabetli olmadı. Bu vuruştan sonra rakipleri ona karşı ekstra önlem almalı. Bence bu top kaleyi tutsa goldü. Osimhen. Sané şimdi kanattaki boşluktan atak yapabilir. Beraberlik şansı. Savunma son anda topu kapıyor. Arda Güler. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Gelen ortanın rakiple buluşmasını önlüyor. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Barış Alper. Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok. Okan Buruk skora denge geldiği için mutlu gözüküyor. Mücadeleyi bırakmayan oyuncularını tebrik ediyor.
Maça denge geldi 1-1.
Tanto del Galatasaray. Con el 53, Barış.
Tchouaméni. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Ve bu top az farklı yandan dışarı çıkıyor. Biraz daha içeri vursa bu sert şutun gol olması neredeyse kesindi. Osimhen. Sané kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Torreira. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Vinicius Junior. Tchouaméni. Tchouaméni. Alexander Arnold. Valverde. Etkili bir müdahale. Valverde. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleci bu topa geçit vermedi ama tehlike sürüyor. Ve bu toptan faydalanamadılar. Muhtemel bir kontratak. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Gol, gol, gol! Sane atıyor.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Sané çok sert bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Marca el Galatasaray.
Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1.
Con el 10, Sané.
Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor.
Recordamos a los socios y visitantes que el estadio dispone de buzones de sugerencias y hojas de reclamaciones.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Mbappe.
Gracias.
Tchouaméni. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Bellingham için iyi bir top. Rakip yarı sahada opsiyonlarını değerlendiriyor. Jude Bellingham. İçeride takım arkadaşları var. Etkili bir pas olabilir. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Kenardan içeri hareketlendi. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı.
Real Madrid için maçın kritik bölümüne giriliyor. Taraftarlar hep bir ağızdan tezahürat yapıyor. Acaba bir gol bulabilecekler mi?
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Jude Bellingham. Bellingham etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Uğurcan Çakır nefis kurtardı.
Cambio en el Madrid. Se abre el partido.
Real Madrid oyuncu değiştirecek.
Arda Güler. Entrará en su lugar con el 11, Rodrigo.
Ceza sahasının içine gönderildi. Oldukça etkisiz bir kafa vuruşu. Al.
Hiç etkili bir top olmadı. Tabii savunmanın baskısının da bunda büyük payı var.
Singo. Osimhen. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Singo. Yerinde bir kararla bu topu kesti. Mbappe. Bu arada maçın duraklama süresi 2 dakika olarak belirleniyor. Ve baskı sonuç veriyor. Şimdi büyük tehlike olabilir. Ve top ağlarda gol! Son dakikalarda beraberlik golünü buluyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Takımlar yarı finalin ilk maçından beraberlikle ayrılıyor.
Yarı finalin adına yakışan bir mücadele izledik. Takımlar kıran kırana oynadı ve ikinci maçın daha da çetin geçeceği kesinleşti.
Kylian Mbappe bugünkü performansıyla hem izleyenleri büyüledi hem de takım arkadaşlarına öncülük etti.
Bu maçta bundan daha iyi bir performans sergileyebilir miydi emin değilim. Ancak attığı onca golün ardından galibiyete ulaşamadıkları için epey üzülmüştür bence.